Diplomasi dosyasına hoş geldiniz. Ben Sena Alkan. Bu hafta dünyanın ve Türkiye'nin diplomatik ajandası oldukça yoğundu. Gözler Suriye'ye çevrilmişti. Uzun zamandır Türkiye'nin Fırat'ın doğusuna operasyon kararlılığı vardı. Ankara-Washington hattı çokça hareketliydi. Peki Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'den çekileceğini açıklamasıyla beraber Türkiye'nin kararlılığı bitti mi? Hem bunun yanıtına bakacağız hem de bugüne kadar Fırat'ın doğusu için gerçekleşen diplomasi trafiğine. Türkiye gözünü YPG-PYD terör örgütlerinin yuvalandığı Fırat'ın doğusuna çevirdi. Terörle mücadelede kararlılık vurgusu Amerika'nın Suriye'den çekildiğini açıklamasına rağmen devam ediyor.
Fırat'ın doğusunda tüm ikazlarımıza rağmen kurulmaya çalışılan terör koridoru bizi her türlü riski göze almamızı gerektiren bir noktaya getirdi.
Peki bu noktaya nasıl gelindi? Amerika Birleşik Devletleri tarihler 2013'ü gösterdiğinde YPG'ye yardıma başladı. 2015'te ise Milli Savunma Yetkisi Kanunu düzenlendi. Bu kanunla Amerika'nın Suriye'deki muhaliflere desteği mümkün kılındı. Her ne kadar YPG bu kapsama uymasa da Amerika Birleşik Devletleri bu yetkiyle YPG terör örgütüne yardımlarını hızlandırdı. İşte Türkiye'nin rahatsızlığı tam da bu noktada başlıyor. Türkiye sınırlarımızda bir terör koridoruna izin vermeyiz diyor ve hem diplomatik çabalarla hem de gerçekleştirdiği operasyonlarla YPG varlığını sınırda yok etmek istiyor. Fırat'ın doğusunda son dönemde artan taciz atışları, Amerika'nın YPG hamleleri Türkiye için tabiri caizse bardağı taşıran son damla haline geldi. Amerikan Savunma Bakanı Jim Mattis, Pentagon muhabirlerini ağırladı. Kameralara kapalı toplantıda şunları söyledi.
Türkiye'nin terör tehdidi ve sızdıkları yerlerle ilgili güvenlik endişeleri var. Kuzey Suriye sınırı boyunca belirli noktalara gözlem noktası kuruyoruz. Çünkü bölgeden bir tehdit olduğunda arayıp Türkleri uyaracağız.
Cevap Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'ndan geldi.
Eğer bu karar YPG'yi korumak amaçlı alındıysa bunun YPG'ye de ABD'ye de bir faydası olmaz.
Yılın son Milli Güvenlik Kurulu'nda ise şu ifadelere yer verildi.
Bazı ülkelerin proje terör örgütleri FETÖ-PDY ile PKK-KCK'nın Suriye kolu PYD-YPG'yi terör örgütü olarak görmemesi terörizmle mücadeleye zarar veriyor. PKK, PYD, YPG'nin bölge halkına zulmederek ve göçe zorlayarak değiştirdiği demografik yapıya karşı duyarsız kalınmayacağı güçlü şekilde ifade edildi.
Milli Güvenlik Kurulu bildirisinden 10 gün sonra Türkiye önemli bir ismi ağırladı. Amerika Birleşik Devletleri Suriye Özel Temsilcisi James Jeffrey. Amerika Birleşik Devletleri Suriye Özel Temsilcisi James Jeffrey Ankara'ya geldi. Dışişleri Bakanlığı'nda temaslarda bulundu. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'la görüştü. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'la görüştü ve bakın Türkiye Jeffrey'e hangi mesajları verdi.
Gözlem noktalarından vazgeçin. YPG, PKK ile ilişkinizi sonlandırın. Güneyimizde terör koridoruna izin vermeyiz. Uluslararası hukuktan doğan haklarımızı kullanacağız.
Jeffrey ayrılırken Ankara'nın mesajları açık ve netti. Bunları Washington'a ileteceğim dedi. Yalnızca 3 gün sonra Dunford'dan bir açıklama daha geldi. Amerikan Genelkurmay Başkanı YPG'lilerin eğitimine devam edeceklerini söyledi.
35 bin ile 40 bin yerel gücün eğitilmesi ve istikrarı sağlamak üzere donatılması gerektiğini tahmin ediyoruz. Bu güçlerin eğitiminde muhtemelen %20 çizgisinde bir yerdeyiz.
Tüm bu gelişmelerden sonra Türkiye sert tondan Fırat'ın doğusunda kararlıyız dedi. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'den çekilme kararıyla konu başka bir noktaya evrildi. Ankara şimdilik bekleyeceğiz dese de kararlılık sürüyor.
Bizi bir müddet daha beklemeye yöneltti. Tabii bu ucu açık bir bekleme süreci değildir. Önümüzdeki aylarda Suriye sahasında hem PKK, PYD unsurlarını hem de DAEŞ kalıntılarını ortadan kaldıracak bir harekat tarzı izleyeceğiz. Bunun bilinmesi lazım.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'den çekildiğini açıklamasıyla beraber SDG'den yani YPG terör örgütünün ana omurgasını oluşturduğu Suriye Demokratik Güçlerinden kopuşlar başladı. Suriye'de Azez'de aşiretler bir araya geldi. CNN Türk muhabiri İsmail Umut Arabacı onlarla beraberdi. Bakın aşiretler hangi mesajları verdi. Suriyeli aşiretler toplandı. Gündemde Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'den çekilmesinden sonra izlenecek yol haritası var. Azez şehrinde gerçekleşen Suriyeli Aşiretler ve Kabileler Meclisi Kongresi'nde temel amaç Fırat'ın doğusu başta olmak üzere terör örgütlerini akamete uğratmak.
Em berê de Yekîtiya me heye miletî Ereb.
Biz Türkmenlerle Araplar biriz. Ayrılık gayrılık girmedi ta ki bunlar gelene kadar. Onlar gelince fitne fesat çıktı. Gençlerimizin kanını Esad'ın bekası için döktüler.
Sorun tune ye.
طبعا راح يتوحد الشعب السوري بكافة أطيافه، تركماني، عربي، كردي، شركسي، سرياني، شو ما كان ملته راح يتوحد بإذن الله.
Arap, Türkmen, Kürt, Süryani, Çerkezi, Hristiyan hepsinin birliği devam edecek Suriye'yi temizlemek için.
Suriye nüfusunun %65'i aşiretlerden oluşuyor. Fırat'ın doğusundaysa 250-300 yıldır aşiretler babadan oğula geçen bir birikimin temsilcisi. İşte bu da Suriye'de Amerika sonrası oluşacak yeni düzenin belki de ilk işaret fişeği.
Bugün Suriye'deki aşiretler, Kürdü, Türkmeni, Dürzüsü, Alevisi, Arabı hepsi bir çatı altında bir lider seçtiler, bir konsey başkanı seçtiler, başkan yardımcısı seçtiler. Evelallah inşallah bugünden sonra Suriye'nin aşiretleri bir dilden konuşacak.
40 yıldan beri bu toplantı ilk oluyor. Biz istiyoruz ki sesimiz her yere ulaşsın.
Aşiretler YPG terör örgütünün neden olduğu defakto durumdan rahatsız. Buna bir son vermek de kongrenin ana hedefi.
Xal me çiqa.
Biz buradaki Türkmen, Kürt, Arap aşiretleri ve bize bağlı askeri birimleriyle Türkiye ve ÖSO ile tüm terör örgütünü süpürmüş olacağız.
Peki ama nasıl bir yol izlenecek? İlk icraat Amerika Birleşik Devletleri'nin terör örgütlerini Kürtlerin temsilcisi olarak göstermesini engellemek. Bu yüzden YPG'ye muhalif Kürt aşiretlerinde meclise katılımı sağlanacak.
SDG'den bir kısım kopmalar oldu. Devam edecektir bunlar. Biz burada zaten güçlüyüz, onlar da biliyorlar. O yüzden kopmalar olup aşiretlere katılıyorlar.
Ve YPG'nin ana omurgasını oluşturan SDG'den başlayan kopuşlar, Deir ez-Zor ve Rakka'da bulunan birçok aşiret SDG'den ayrıldıklarını açıkladı. Aşiretler kongresine katıldı. En büyük nedense kendilerine Suriye'de yasal bir zemin bulmak. Türkiye çok uzun zamandır onun için beklemişti. Patriot hava savunma sistemlerinden bahsediyoruz. Amerika'dan yeşil ışık gelmeyince de gözleri Rusya'ya çevirmiş ve S-400 anlaşmasına imza atmıştı. Ama bu hafta bir değişiklik oldu. Türkiye'ye Amerika'dan Patriot vizesi geldi. Peki bu ne anlama geliyor? Ankara ve Rusya ne diyor? Bir yanda Amerika Birleşik Devletleri'nin Patriot hava savunma sistemi, bir yanda Rusya Federasyonu ile imzalanan S-400 anlaşması, bir yanda Fransa-İtalya konsorsiyumuyla Ankara'nın imzaladığı Eurosam hava savunma sistemi anlaşması. Türkiye'nin önünde 3 hava savunma sistemi opsiyonu var.
Türkiye uzun süredir almak için girişimde bulunduğu Patriot hava savunma sistemleri için Amerika Birleşik Devletleri'nden onay alamamıştı. Şimdi ise yeşil ışık geldi. Amerikan Dışişleri Bakanlığı Türkiye'ye 3,5 milyar dolarlık Patriot hava ve füze savunma sistemlerine onay verdi. Pentagon'a bağlı Savunma Güvenlik İşbirliği Ajansı ise bu satış konusunda Amerikan Kongresi'ni bilgilendirdi. Türkiye'ye satışına onay verilen Patriot hava savunma sistemleri içerisinde 80 güdümü yükseltilmiş Patriot füzesi, 60 ileri kabiliyet Patriot füzesi, 4 radar seti, 4 kilitleme kontrol sistemi, 10 anten direk grupları, 20 fırlatma istasyonu, 5 elektrik santrali, test cihazları, destek ekipmanı ve menzil programları bulunuyor. Gelin bakalım Amerika Birleşik Devletleri'nin uzun süre sonra gelen Patriot kararı ne anlama geliyor? Bu satış olabilecek mi demek? Onay nihai satış demek değil. Amerikan Kongresi satıştan vazgeçebileceği gibi Türkiye'de Patriot almaktan vazgeçebilir ya da taraflar masada kredilendirme konusunda anlaşmazlığa düşebilir. Eğer Türkiye S-400 ve Patriot sistemlerini aynı anda almak isterse bu sefer Amerika, Amerika Birleşik Devletleri'nin hasımlarıyla yaptırımlar yoluyla mücadele etme yasasının 231. maddesi kapsamında Patriot satımından vazgeçip yaptırım uygulamaya yeltenebilir. Peki Amerika Birleşik Devletleri'nin Patriot hava savunma sistemleri için yaktığı yeşil ışığa Ankara ne yanıt veriyor? Ankara, Amerika'nın bu adımını geç gelen olumlu bir adım olarak görüyor. Kongreden gelecek karar Ankara için önemli. Kongre yeşil ışık yakarsa Ankara ve Washington Patriot satışı için masaya oturacak. Ankara, Rusya ile S-400 anlaşmasını ise Patriot konusundan tamamen bağımsız değerlendiriyor. Amerika'nın yeşil ışığı sonrası Kremlin'den de açıklama geldi. Kremlin iki süreç birbirinden farklı diyor. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov yaptığı açıklamada Amerika'nın Patriot onayı S-400 füze anlaşmasını etkilemez dedi. S-400'lerin satışının her koşulda tamamlanacağını söyledi. Diplomasi dosyasının bu haftalık sonuna geldik. Haftaya yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.